Merhaba, 27 Nisan Perşembe akşam saatlerine doğru Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Hepimizin bildiği gibi sabah saatlerinden itibaren ülkenin genelini yoğun şekilde etkisi altına alan yağışlar hayatı olumsuz yönde etkilemişti. Şu saatlerde sizlerin de görebileceği gibi hala ülkenin genelinde yer yer kendini yoğun şekilde gösteren bir yağıştan bahsetmek mümkün. Özellikle haritada sarıyla işaretlenmiş olan bölgelerde yağışların nispeten daha yoğun şekilde geçtiğini söylemek mümkün. Sizlerin de görebileceği gibi Ankara, Çankırı çevresinde, Kırşehir ve civarında, Antalya ve Konya'nın bazı yerlerinde, Adana ve Osmaniye'nin geniş bir kısmında yağışların yoğun şekilde ilerlediğini söylemek mümkün. Ek olarak yağışların yoğun şekilde etkisini gösterdiği yerlerde yıldırım ve şimşek olaylarına karşı dikkatli olmakta fayda var bu saatlerde. Görebileceğiniz gibi Kırşehir, Osmaniye, Adana ve Antalya civarlarında yoğun şekilde yıldırım ve şimşek görülebiliyor. Ek olarak Kırşehir'i etkisi altına alan saatte 29 km hızla kuzeybatı yönünde ilerleyen bir fırtına poligonundan bahsetmek mümkün bu saatlerde. Yine aynı şekilde Antalya'yı etkisi altına alan ve saatte 13 km hızla güneybatı yönünde ilerleyen bir başka fırtına poligonundan da bahsetmek yine mümkün. Peki bakalım ilerleyen saatlerde yağışların durumu nasıl olacak? Sizlerin de görebileceği gibi yağışın akşam saatlerine doğru da ülke genelindeki etkisini sürdüreceği tahmin ediliyor. Özellikle yağışların yoğun şekilde geçtiği yerlerde sel ve su baskınlarına karşı dikkatli olmakta yarar var. Bir de sıcaklık durumuna bakalım. Şu saatlerde Ankara'nın 12, İstanbul'un 11, İzmir'in 12 derece olduğu tahmin ediliyor. İlerleyen saatlerde özellikle gece saatlerinde bazı şehirlerde sıcaklıkların 5 derecenin altına düşeceği tahmin ediliyor. Kütahya bu şehirlerden biri. Özellikle doğu şehirlerinde yine sıcaklıklar 5 derece ve altında seyredebilir. Yarın sabah saat 7 itibariyle güncel hava durumunu aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler.